Evet, merhaba. Tamam, hadi bakın istediğiniz.
Anne babamın
Fuara özel indirimler de başlamış.
Fiyatı gördün mü? Ama haklı.
Ya kimse almaz onu. Çok az ama.
Ne yapacakmış?
Neye bakalım? İçini gezelim. Hoş bulduk. Merhaba. Hoş bulduk. Vallahi yaşanır ha. Buyurun. Burası mutfak. Buyurun. Buzdolabı vesaire var. Burası veranda kısmı. Dolabı da güzel baba, küçücük.
Hmm, çok güzel. Her şeyini koyun. Yeter.
Burada tuvalet banyo var herhalde.
Burada çamaşır makinesi var.
Burası çarpmıyor. Çok güzel. Çok güzel. Alçak değil, diğerlerine göre çok güzel. Yok, diğerleri hiç böyle değil.
Yok, bu on metre. Televizyon.
Bir tık bir kafayı eğmek gerekiyor. Şu durumdayız yani.
Klima var mı bunda?
Burası da yatak odası, böyle bir iki büklüm. Bir elli bir altmış bir insan yaşar da.
Samsun demek istemiyorum yani.
Gerisi
Hmm.
burada bir yatak odası daha var. Her şey içerisinde şu an hazır sistem dokuz yüz seksen bin lira fiyat veriyorlar. Ama tek sıkıntı şu an üst katın yüksekliği. Pardon, buyurun. Eyvallah, teşekkürler. Düşünenler için
Arsaya koydu. Başka bir şey gezdiremezsin.
burada var. Burada iletişim bilgilerine de ulaşılabilir. Yine burada da baş kahramanımız babuşlar. Nerede Büşralar baba? Evet. Bu da bunun içi daha bir hoş gibi. Mutfağı. Bunun üstü daha şey böyle ferah. Yani yaşanır babacığım burada yani. Önlerinde verandaları vesaire. Şurada da bir model var. Şimdi buna gidiyoruz. Az önce baktığımız model ise şu. Ha, güzel. Kolay gelsin kardeşim. Hoş bulduk.
Burası
Böyle on metre, yukarısı on bir metre. beş santim çıkıntılar var.
Tamam.
Bunlarla beraber on bir metre.
Bunun fiyatı nedir peki? Öyle.
dokuz yüz seksen bin T L.
dokuz yüz seksen. Üçü de aynı değil mi?
Aynen.
Ha, güzel. Hangisini seç beğen al modunda.
Aynen öyle. İste, e, içini de istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz.
Buzdolabı.
Mesela mutfağı beğenmediniz, ben buraya koyacağım mesela.
Tamam.
Siz de yapabiliyorsunuz.
Anladım. Yani şu.
Tamam, hoşuna gitti.
Geçelim. Kolay gelsin kardeşim.
Sağ olun. İyi günler.
Teşekkürler. Evet, bir sonraki yerde görüşmek üzere.
Bunları zaten gezdiler.
Burada Kristal Camping standındayız. Yine burada da çeşitli tiny house'lar, minimum sarf malzemeleri satışları var. Ha bak ocak güzel de kimin? Ne kadarmış? Yani aynı fiyat neredeyse. Bizim aslında soba bakmamız lazım, soba. Söylemek istediklerim var mı? Yine klasik utangaç modundayız. Burada çeşitli mangallar var. Ateş çukurları. Burada açabiliriz. Kolay gelsin. Ha işte bu şu aradığın şey. He?
Murat ha çakmaklar ya.
Ha pürmüz işte baba, Nurgaz'ınki.
Bunlar kaç lira? Bu senin yakın.
Baba pek görürsen sakatlık çıkartır.
Bu ne kadar? Böyle. Fiyatları şey yapmıyor.
beş yüz herhalde. Bir sonraki destinasyonda görüşmek üzere. Yine dayanamadın sempatikliğin, konuşurdum baba. Daha çok şu an tiny house'ların olduğu taraftayız.
Bak bu çok güzel ha. Büşra.
Bunu, bunu gezelim mi? Girişi öbür tarafta.
Böyle bak, böyle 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 canım.
Hı hı.
Pardon.
Deprem var ya.
Evet, ekip ayrılıyor. Bura bildiğin konteyner.
Konteyner.
Bildiğin kırklık konteyner ya. Burası oturma odası. Ne mesafe?
Bu konteyneri.
Televizyon izleyenin gözünden şu an böyle. Yani biraz yakın ama iyi. Burada elektrikli ocağı var. Yine Arçelik. Ürünler hep kaliteli seçilmeye çalışılmış. Renkleri beğendim. Buzdolabı yine Arçelik'in inox malzemesi. Bu arada evet Büşra, yorumun nedir bununla ilgili?
Güzel. Bir ayla kalabilir.
Burada banyomuz var.
Ya buna bunlar işte bu deprem deprem de beklemişler çok satıyor.
Burada banyosu. Yatak odasına doğru gidiyoruz. Burada bir enem bebek yatış yeri var. Şöyle.
Burada da bir ebeveyn yatak odası mevcut. Burada yatağı, yatak başı. Burada bir dolabı. Yani çok dikkat çeken böyle katlı üç adet konteyner. Bir kırklık bir yirmilik konteynerden oluşuyor gördüğüm kadarıyla. Yine bu konteyner markası. Şimdi buradaki aşağıdaki kırklık konteynere giriyoruz. Girişte bir oturma odası kısmı, yine bir televizyon, T V ünitesi. Hemen solumuzda mutfak kısmı. Dolapları falan güzel. Bu sanırım yine dolap. Burada banyo kısmı var. Sonrasında burada malum ben. Güzel Hilton dedikleri şeyden var orada. Burada küçük bir çocuk odası tarzında. Ve gelsin. Şimdi buradan buyurun. Üst kata çıkacağız şimdi. Üst kata çıkarken bize dönerek çıkılan, benim çocukluk kabusum olan merdivenler karşılıyor. Bizim ekip gitmiş tabii. Burada bir veranda kısmı mevcut. Burada da bir yatak odası mevcut. İleride yine bir ebeveyn banyosu var. Yine yeterli. Şuradan modüler kubbe sistemlerinin olduğu ürünleri inceliyoruz.
Yani çok kalabalık, hiç giremeyeceğim. İçeride bir ne var? Yatak odası. İçeri çok şey kalabalık. Bakalım Büşra hangisini beğenmiş? Klasik bir baba yürüyüşü geçiyor şu an. Ha, buralar hareketli. Burada bir tane karavan firması var ama burada tek olması vesilesiyle başı kalabalık. Asıl karşıdaki karavan kısmına geçeceğiz. Hepsi yine tiny house'lar burada. Bir yandan firmaların ismini kaydedip beğendiğinize bakılabilir. Şurada farklı bir yapı mevcut. Yine bu e, kubbe sistemiyle yapılan.
O oralarda yaşanmaz. Orada hem soğuk olur hem de zamanla o şeyler hep e, contalar hikaye. Bir arsanın üstüne koysan böyle yazlık.
Yine burada da bir firma mevcut. Burada da yine şuradan geldiğimiz yerde hadi girelim buradan. Evet, şimdi karavan kısmına geçiyoruz. Milyonların beklediği o sahne. Evet anne, fuarla ilgili düşüncelerin neler? Bu kadar mı anne?
Sen paran varsa alabilirsin, yoksa yok.
<laughs> İyi bakalım.
Yoksa tam bir adam.
Yani tiny house kısmını gezdik. Daha çok model vardı. Hepsi birbirine benziyor. Şimdi asıl önemli gelme amacımız olan karavan kısmına geçeceğiz. Karavanist karavan kısmına hoş geldiniz. Burada Ford Transit Courier sanırım araç. Motokaravan mevcut. Pencereler kapalı. Dönen koltuk sistemi. İçeride sunum yapıyorlar. Bölmek istemiyoruz.
Yok canım, hiç hoş.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Çift tekerli bu ya.
Buna B olmuyordu herhalde değil mi baba? B olmuyor değil mi buna? Buna C falan lazım herhalde.
B diye sürmez.
Buna C falan lazım sanırsam.
Ben sürerim.
Yani benim ehliyetimin olması yine.
B sürüyor.
Ha, B sürüyormuş.
B sürüyor.
Ha, normalde tek teker falan muhabbeti var ya onlar.
B sürmüyor mu?
Neyse yine içerisi dolu.
Dolu yani. Kışın
Büşra'nın en sevdiği karavan tipi olan motokaravan. Duralım içeride başlayalım. Bu metreküp hesabı falan var ya bunlar.
Meslektaşımız yani. Detayını sormadım.
Bismillah. Evet. Aynen araç otomatik. Buradan dönelim.
İskeleti
Burada bir televizyon var. De orası biraz bir daha çok geç bakalım. Burada bir oturma masası. Yani burada buzdolabıydı tam böyle sıfıra sıfır çalışmamış. De yer çok dar. Yatak kısmı. Burada ben uyurum. iki dört yüz fiyatı varmış. Rahat yedi yüz elli üstüdür bu. Yani ciddiysen anne ikram eder adam sonuçta. yedi yüz elli kilo altı bakmamız lazım Büşra. Yok bu yedi yüz elli kilo üstüdür zaten belli. Var mı yedi yüz elli kilo altınız abi? Hangisi abi? Bu. Arkadaşlar içeri. Tamam baba bakarız. Alkol.
E, İçini gezemedik ya. Arkadaş herkes giren çıkıyor. Ha, bu yedi yüz elli kilo üstü bir karavan burada. İşte karavan hayatı böyle ya. Tam karavanlar da böyle genel diyorum mecbur. Burada iki ranza. Dört kişi. Şurada bir banyosu var. Burada yatak kısmı. Yatak odasında televizyon. Şurayı bir kapıyla herhalde bölünüyor.
Yan duvarlar komple iniyor.
He?
O araba bundan iyi mesela. Iveco'nun. Ya bak o araba
O şey Alkoven'in onun üstünde yatağı falan var.
Bunlar ne?
Bunlar şey bu Hunter Jeep, out ne derler buna?
ya o
Offroad tarzı karavan. Bak ocağı mutfağı dışarıda.
He.
Şöyle bir müsaade ederse bakalım. Yerler halamı. Burada iki tane ranza. Üst taraf genişte. Yatağı herhalde üstte. Üstte bir yer. Şuradan tırmanıyorsun üstte yatağı. Gel geçelim şuraya. Böyle güzel offroad tarzı. Şurada yine bir dolap sistemi mevcut.
üstte de yapılıyor.
Yatağı üstte zaten baba.
Ama bak mesela bunlar da iki buçuk lira.
Hammer tarzı lan bu. Pardon, kolay gelsin.
İyi, iyi hava ama yağmurlu mesela.
Şuradan şu Q R koddan. Bu da farklıymış. Gel baba. Burası biraz bir kalabalıklar. Şuradan geç. Şu görmüş olduğumuz karavan elli bin dolar. Normalde otuz dokuz bin dolardan başlıyormuş fakat e, opsiyonlar sebebiyle elli bin dolarlık bir fiyata sahip. Daha yukarı doğru opsiyonlar da devam ediyormuş. Şimdi şurada bir alkovenli karavan var. Müsait olursa bir içini gezeyim. Bak şurada yandan genişleyenlerden bak. İçi genişleyenlerden. Nerede bizimkiler? Burada.
iki bin iki yüz.
O ilk girdiğimiz elli bin dolarmış usta.
iki bin sekiz yüz elli.
Yine buradan durdurulup incelenebilir. Bunun yanlar genişliyor ya baba.
Ona iki bin beş yüz.
Bu da iki sekiz yüz elli. Yine Iveco marka bir araç. Ama çok büyük ya. Hadi bakalım. İçini gezelim.
Kapattığı zaman düğmesine basıyor mu yoksa kendi
Gir Büşra. Çok mu kalabalık?
Adam böyle otomatik.
Tamam, geçiyoruz.
Sistem.
Burada annesinden fırça yiyen bir Murat var.